Evet efendim, Survivor Ekstra kaldığı yerden devam ediyor. Reklam arasında e, sevgili Acun abiyle bir telefon bağlantımız oldu. E, ilk önce şunu söyleyeyim. Yarın Instagram yayını için tam bir saat e, belirledi Acun abi. Öğleden sonra beşte, yani on yedi çift sıfır. Hmm, Türkiye saatiyle dörtte, pardon özür dilerim.
Dörtte dört.
dörtte özür. Murat abicim çok teşekkür ederim. Düzeltiyorum şu anda. on altı çift sıfırda e, Türkiye saatiyle on altı çift sıfırda Acun abi Instagram yayınından hem Nisa'nın durumuyla ilgili açıklama yapacak. Bir de ben biraz zorladım. Ee, belki değişimlerle ilgili, transferlerle ilgili ufak bir tüyo da verebilir. Buradan da e, Survivor takipçilerine seslenmek istiyorum. Yarın öğleden sonra dörtte on altı çift sıfırda Acun abinin bağlantısı olacak. Hem Nisa ile ilgili bilgi verecek hem de transferle ilgili ufak bir tüyo da abi dedim bu kadar insanlar takip ediyor, görüyor, bir tüyo da senden istiyoruz dedim. Bununla ilgili de bir açıklama yapacak. Tabii ki biz şunu tartışmamız lazım. Ee, bu transferlerde, yani takımların e, dizayn edilmesinde, transferlerde kimler ne tarafa evet. gidip gelebilir? Bunlar bizim için bir tartışma konusu. Survivor sevenler için de bununla ilgili tahminleri almaya başlayalım isterseniz diyelim. Murat abicim sizle başlayalım. Ne diyorsunuz?
Şimdi ben şahsi fikrimi söyleyeyim.
Evet.
Bana göre futbolda da böyle yılın transferleri olur.
Hı hı.
Veya yılın takasları olur. Bana göre Survivor'da şu anda eğer öyle bir şey olacaksa yılın transferini Nisa yapar. Taşı gediğine koyacaksın. Şu anda yılın transferi Nisa olur.
Nisa diyorsunuz, e, ünlüler takımına geçer diyorsunuz.
Bravo. Nisa ünlüler takımına geçer, kendini bulur. Bazı futbolcular vardır takımlarında çok iyi futbolcudur ama takım içerisinde huzursuzluk olduğu zaman o da huzursuz olur. Bu yüzden de başka takıma gidip o takımda başarılı olmak ister. Şu anda Evrim'le arasında büyük bir problem var.
Kopukluk var.
Kopukluk var. E, bravo.
Evrim hatta yarına dair ipuçlarında gidecekse gitsin diyor.
Bravo. Şimdi bu kızın takım değiştirmesi şart. Bu yüzden de bana göre en büyük transfer hem de yılın bomba transferi olur. Manşetlere çıkar. Nisa transferi. Bonservisi bilmem ne kadar. Şu kadar bu kadar. Bu yüzden de benim için şu anda zaten o kız için de bana göre en güzeli olur. Gitsin öbür takıma. Öbür takımda.
<laughs> Sen yolladın şu an.
Tabii.
<laughs> Murat Özarı Nisa'yı şu anda karşı takıma yolladı.
Tabii. Tabii. Gitsin çünkü onun için konuşuyorum ben. Onun iyiliği için konuşuyorum. Oraya gitsin. A, tabii o karar veremeyecek sonuçta. Kendi karar veremez ben şuraya giderim. Onu ya gidecek ya gitmeyecek. Onu bilemeyiz. Ama benim için en iyi transfer Nisa olur. Öbür takımdan da gönüllere kim gelirse büyük transfer olur. Gönülleri şaha kaldırır. Berkan.
Gönülleri şaha kaldıracak adam da Berkan'dır. Veririm Berkan'ı gönüllere, gönüller bir anda şaha kalkar.
Evet e, Sema, sen ne diyorsun?
Ee, yani transfer meselesinde bile Nisa övüyoruz. Ee, o yüzden ben aynı fikirde değilim maalesef.
Değilsin.
Çünkü çok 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 değerli yarışmacılar olduğu gibi e, orada e, hakikaten binlerce insan var.
Farkındayım.
O voleybol maçında keşke olsaydım diyen, ekran başında Survivor'a e, form dolduran, gelmek için çabalayan bir sürü insan var. O yüzden ünlü takımı içinde, gönüllü takımı içinde her yarışmacı kadar hakkı olduğunu düşünüyorum. Her yarışmacı kadar iyi olduğunu düşünüyorum. Ee, çok özel bir transfer değil benim için. Ee, takıma kendini vermediği için diyorum. Ee, performansından dolayı değil. Çünkü Nisa gördü ki istediği zaman takıma her şeyini verebiliyor ama istemezse vermiyor. Dolayısıyla o gün istemez, ünlü takımı içinde bir şey ifade etmez Nisa. Ee, çok değerli yarışmacılar var. Buradaki en önemli olan şey nedir? Tabii ki takımların eşitlenmesi. Biz e, çok daha eşit takımlar istiyoruz ve bunu ekip yaparsa çok eşit olur. O arkadaşını alırsa, bu kardeşini alırsa, o dostunu alırsa bu eşitlik sağlanamaz. Bizim zamanımızda da oldu. Geçen seneki Survivor'ımızda da oldu. Bir eşitlik sağlandı ve bu da e, başka şartlarda oldu. Bizimkinde ekip karar vermişti ki bence e, çok daha güzel oldu. Biz çok üzüldük. E, bundan en çok yara alan belki de benimdir. Ama doğru olan oldu. İnşallah da çok eşit takımlar olur.
Yani takımları tamamen sıfırlayıp baştan kurmak yerine bir iki tane veya üç tane, dört tane transferle.
Evet, yani hani çünkü bir e, halk da izlerken şey istiyor. Biz de istiyoruz. Bayrağı kalsın. Hani bir ay boyunca bir takım aç kalmasın. Bir ay boyunca bir takım kazanmasın. İnsanlar da böyle istiyor. Dolayısıyla da e, eşitlik sağlanacak şekilde olması gerekiyorsa eğer ekibin yapacağı bir şey çok daha şık ve güzel olur. Çünkü
Peki senden tahmin alacağım bir de tabii şimdi. Tahmini de ver.
tahmin. Kim nereye gider mi?
Tahmin ver bakalım. Tabii kim nereye gider? En azından kafandaki tahmin. Şimdi Murat abi Nisa'yı yolladı karşı takıma. Oradan da Berkan'ı aldı, bu tarafa çekti. Sen ne diyorsun?
Ben Berkan'ın diğer takım için çok değerli olacağını düşünüyorum. Çünkü Berkan performansı çok iyi. E, Karakter olarak da diğer takımda çok daha böyle karakter olarak baskın Mert, Sercan, Ersin olduğu için biraz daha silik görünüyor. Berkan diğer takımda çok daha kendini gösterir gibi geliyor. Zaten performansını gösterdi de hani insanların aa Berkan diye bir adam var demeleri için belki de orada bulunması gerekiyor. Bir abilik yapması gerekiyor gibi geliyor bana. Ee, onun dışında neyle güçlenebilirler? Sercan belki e, o grup diye tabir ettiği insanlar onları grup olarak görüyor ya. Bu grup dağılırsa eğer, Sercan karşı takıma geçerse bence çok daha ılımlı görünüp çok daha başarılı olabilir gibi geliyor bana.
Hmm.
Kesinlikle. Hani hem onun adına da, çünkü maalesef çok doğru bir insan olabilir, olabilir Murat abi. Ama üçümüzü sevmeyen...
O zaman şöyle mi oldu? Sen şimdi Sercan'la Nisa aynı takımda mı? Aynı takıma mı yolladın?
Öyle mi oldu?
Yani öyle öyle olunca senin anlattığına göre, sen anlatınca Sercan o tarafa geçince Nisa'da kalınca Sercan Nisa aynı takımda olmuş olur.
<laughs> Ben ilgilenmiyorum. Kimsenin işi. Yok şimdi onların bir grup durumu var ya hani. Sanki o grupta bir ayrılma olsa e, o grup durumu hani insanlarda şey var. Sanki Mert yapıyor, sanki Sercan yapıyor, sanki Ersin yapıyor. Hani böyle bir onlara da bir tepki var aslında. Şimdi Ersin çok tatlı bir adam. M- e, Sercan kendi nezdinde öyle. Mert çok değerli bir adam. Ama dört üç dört güçlü bir araya geldi mi biz sevmiyoruz. Nedense sevmiyoruz. Üçümüzü sevmeyen insanlar, Murat abiyi seven insanlar belki üçümüz yüzünden bu bu programı izlemeyecektir. Murat abi yanacaktır. O yüzden belki de Sercan e, ayrılırsa oraya çok daha faydalı hem de kendine çok faydalı olabilir gibi geliyor bana.
Geliyor. Evet, bu arada tekrar şimdi Semih'e vereceğim sözü. Hat- hatırlatmak istiyorum efendim. Yarın öğleden sonra on altı çift sıfırda, öğleden sonra dörtte Acun abi Instagram hesabından hem Nisa ile ilgili açıklama yapacak hem de değişimlerle ilgili ufak tüyoyu ben zorladım. İnşallah verecek. Evet Semih.
Ee, bu e, transferlerin sebebine bakacak olursak belki sonuca çok daha rahat gidebiliriz.
Katılıyorum kesinlikle.
Sebebi şu: Gönüller takımının performans anlamında yetersiz oluşu.
Evet.
Ve e, o rekabeti bizim göremeyişimiz.
Hı hı.
Survivor rekabetini e, göremeyişimiz. Ama bir sebebi daha var aslında. O da şu. Genelde e, Survivor'da birleşmeden sonra adalar da birleşir. Adalar birleştikten sonra farklı bir reality ortamı doğar. İki takımın biz kaynaştığını görürüz.
Evet.
Takım arkadaşları hakkında karşı takıma bilgi verenler, e, farklı diyaloglara giren arkadaşları görürüz. Bu da bir reality'dir. Survivor'ın ikinci evresi. Ama şu anki e, mevcutsal durumdan dolayı sekiz sekiz olduğu için aynı adada birleşmeleri arkadaşlarımızın zor gözüküyor. O yüzden e, daha sonra olacak o. Yarışmacılar beşe altıya düştüğü zaman adalar birleşecek. Şu an adalar birleşmiyor. E, ve şeyi de e, eklemek gerekiyor. E, geçen seneki gibi olmayacağını da söyleyelim. Siyah ve beyaz takım olmayacak. Transferlerle gerçekleşecek bu. Bu yarışmacıların inisiyatifine bırakılacak bir şey değil. Yönetim tarafından yapılacak.
Yönetim karar vereceği bir şey.
Ben şimdi asıl sebebinin üzerinden gideceğim. Performans. Kadınları ayrı ele alacağım, erkekleri.
Tabii.
Kadınlar e, nezdinde e, Meryem'in gidişinden dolayı bu bize bir zorunluluk doğurdu değil mi? Hı hı. Meryem'in gidişinden dolayı Elif daha da rahatladı. Hı hı. O yüzden Elif'in karşısında biz bir güç oluşturmak zorundayız. Matematiğini söylüyorum. Bir güç oluşturmak zorundayız. Nasıl bir güç oluşturabiliriz? Elif'le Aycan'ı bir ayırmamız lazım.
Çok mantıklı, evet.
Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum.
Elif'le Aycan ayrılması lazım.
Evet.
Bu benim mantığım. Nasıl bir sonuç çıkar bilmiyorum.
Evet.
Evrim çok iyi gidiyor. Evrim Elif'in karşısında bence kalabilir. İhtimaldir.
Evet.
Nisa Elif'in yanına gelirse ne olur bilmiyoruz. Elif daha mı güçlenir, zayıflar mı onu bilmiyoruz. Belki üçlü bir blok oluşturulabilir öyle. Evrim, Nisa, Aycan bloğu karşısında Elif'in. Bu olabilir ama ben Elif'le Aycan'ın ayrılacağını düşünüyorum. Bunu söyleyebilirim.
Ben de kesin.
Benim kadınlar nezdinde
Benim de benim de orada banko gördüğüm Aycan'la Elif'in ayrılacağı yönünde.
ayrılacak. Ama aşkımla Ezgi ayrılır mı onu bilmiyorum. Onun üzerinde çok e, şey yapmıyorum ama burada kilit isim Elif.
Şimdi bir kere ilk önce burada şimdi e, güzel yorum yapıyorsun.
Elif, kilit isim Elif.
Ben de desteklemek için söyleyeceğim. Şimdi şurada şöyle bir şey var. Bir kere gönüllüler takımına baktığımız zaman en büyük problem ne? Kadın yarışmacı problemi var bir kere. İlk önce onun çözülmesi lazım. Yani burada çözülmesi gereken bir problem kadın yarışmacı. Çünkü bir tarafta çok kırılgan bir Nisa, her şeyini veren bir Evrim ve aslında Gizem için de çok büyük bir şans oldu bu. Ben bunu yayını izlerken de söyledim. Yani Nisa'nın bu kadar kırılgan olması ve kadın yarışmacı alternatifinin olmaması Gizem'i bu kadar çok oyunda tuttu. Hatta Burak'ın elenmesinde de biliyorsunuz yani Gizem'in gitme ihtimali de vardı. Gerçi ismi çıkmadı ama e, şimdi Gizem orada biraz kontenjan dolduruyor gibi bir durumu var. Yani ben de Semih'e katılarak sonra diğer yorumlarını da alacağım. Aycan'ın Elif'ten ayrılıp Aycan'ın diğer tarafa geçeceği noktasındayım. Ha orada da Aycan gittiği zaman eğer Gizem bu tarafa geçerse orada da çok bir dengesizlik oluşabilir kendi içerisinde. Çünkü Elif top noktada ve altında biraz zayıf yarışmacılar olacak. Diğer tarafta Nisa, Evrim, Aycan da çok güçlü bir üçlü.
Olabilir. Elif'in hikayesini biz göreceğiz. Elif onlarla mücadele edebilecek mi?
Ama Elif ama Elif de tek başına bir anda Nisa, bir anda Evrim, bir anda Aycan'la nasıl, nasıl mücadele etsin ya?
Belki de Aycan parlayacak. Ama ama sekiz dokuz tane e, kolye ile e, arabayı kazandı biliyorsun.
Bak Elif güçlü bir yarışmacı ama yani o üç tane orada dinamo koyarsan da o kadar da çok kolay değil.
Yani Elif o Dinamo, Nisa'nın Dinamo olduğunu çok düşünmüyorum. Nisa bugün var yarın yok. Bu bir gün var bir gün yok.
Ama bu sürecin böyle gidip gitmeyeceğini bilmiyoruz ama bak.
Bilmiyorum ama ama Elif kuvvetli.
Şimdi bak buradaki olay bak Nisa'nın bak Nisa'nın problemi ne biliyor musun?
Ya Elif'in ya ma, ma, matematik şu ama Elif'in karşısına bir güç oluşturulacak.
Bak şu. Bak ama Nisa'nın problemi şu. Nisa'nın problemi fiziksel olarak, performans olarak bir problemi yok ki kızın. Nisa'nın problemi mental. Nisa'nın problemi e, karakter olarak kendini
Ama Nisa Elif'in yanına geçerse Elif'i de düşürebilir.
niye düşürsün?
Pis, psikolojikman düşürebilir.
Hayır, ya psikolojik işin ayrı kısmı da yani
Bu buradaki amaç takımların dengesini bozmak mı?
Evet, denge.
dengesini sağlamak.
Hayır, dengesini bozmak değil. Buradaki tamam, dengesini bozma.
Değil.
Denge, dengeyi yakalamak.
Denge, bir dakika, dengesini bozmak olmadığına göre burada takımın dengesini mesela ünlüler takımının dengesini bozamazsın bana göre. Bozmak mantıklı değil çünkü ünlüler takımının orada bir kalıbı var ve başarılı güçlü bir takım oluşturmaz.
Yok ben bozacağım şimdi. Sen bana, ben anlatıyordum. Murat abi ben şimdi bozacaktım o dengeyi.
Sen git git bak bir dakika dur ben bir anlatayım, sen sonra gider bankada para bozdurur.
Ama ben anlatıyordum, geçmedim erkeklere.
Dur şimdi bir dakika ben anlatayım da bir dakika.
<laughs> Anlattın zaten.
Nerede anlattım abi? Başka bir şey anlatıyorum şimdi, dinle beni. Şimdi bak burada Mert, Ersin ve Sercan üçlüsü var mı?
Var.
Birbirleri iyi anlaşıyorlar mı?
Evet.
Bozmam.
Yani şahsi fikrimi söylüyorum. Dört tane kadın var mı? Perviz'i yolladılar.
Hı hı.
Bozar mıyım? Bozmam. Ben bu takımın dengesini bozmamak adına, yani takımın gücünü azaltmak değil amaç. Karşı takıma destek vermek. Ka- Şimdi takımın gücünü niye azaltacaksın? İyi bir takım varsa niye azaltıyorsun gücünü?
Evet.
Mantıklı mı sence takımın gücünü azaltmak?
Farklı düşünüyorum abi. Sen bitir, sen bitir fikrini.
Tamam, ben de sana anlatıyorum.
Şimdi aynı düşünmüyoruz yani.
Heh, ben de diyorum ki sana burada gidecek dört tane kadın var. Üç tane de erkek var. Bunlar bu yedili bir kere beraberler. Takımın gücünü bu yedili oluşturuyor. Burada bir tek Berkan var. Yani gidebilecek ve karşı takıma güç verebilecek Berkan var. Ben bu takımın dengesini bozmamak adına sadece oradan Berkan'ı karşıya veririm. Berkan'ı verdiğim zaman da takımın dengesi bozulmaz. Karşısı da güç kazanır. Bu tarafa baktığın zaman da bu taraftan da oraya birini vereceksen, Nisa'yı ben demin söyledim. Nisa'yı niye söyledim? Psikolojisinden dolayı veririm orada rahatlasın diye. Bir de burada benim vereceğim bir tane adam var. Gizem'i vermem çünkü Gizem'i verirsem karşı takım güçlenmez. Güçlenir mi karşı takım Gizem'i verir?
Ama onun güçlenmeye ihtiyacı yok karşı takımın zaten.
Kimin? Hangi takımın?
Gizem'i vereceğin takımın güçlenmeye ihtiyacı yok.
Ne yapayım yani o zaman kimi, şimdi karşı takımı zayıflandıracak adam mı vereceğim?
Evet.
Ama takımları bozmak istemiyorsak diyorsak eğer Nisa ve
Niye karşı takıma ben zayıflandıracak adam vereyim?
Sayın Kandil, erkeklere geçebilir miyiz?
Cemalcan'ı ayırmamak lazım.
Efendim kimle?
Şimdi e, Mert, Ersin, Sercan çok farklı onlar.
Erkeklere geçebilir
Kimi ayırmamak lazım dedin?
Nisa ve Cemalcan'ı ayırmamak lazım. Eğer psikolojiye dikkat ediyorsak Nisa'yı bitirmiş oluruz.